Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok sağlıklı, çok pratik ve çok lezzetli bir çorba, pazı çorbası yapacağız. Hemen başlayalım. İlk olarak tenceremize bir adet yumurta sarısını koyuyoruz. Ardından 7-8 kaşık yoğurt ekliyoruz. Ardından 3 yemek kaşığı unumuz var. Onu da ekledikten sonra tencerenin içerisinde direkt bu üçünü bir karıştırıyoruz. Boza kıvamında güzel bir meyane elde etmiş oluyoruz. Hemen içerisinde biraz nane, tuz ve karabiber ekliyoruz. Ardından bir su bardağı su koyup tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Bu şekilde lezzetler iyice iç içe geçmiş olacak. Ardından güzelce yıkadığım 1,5 yemek kaşığı kadar pilavlık bulgurum var. Onu da ekliyorum ve gene şöyle bir karıştırıyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra o bir köşede beklerken güzelce yıkadığım pazılarım var. Onları ince ince doğrayacağım. Pazılarımı böyle üst üste koyduktan sonra önce boyuna 2'ye ya da 3'e bölüyorum ki uzun uzun gelmesin ağızda çorbanın içerisinde diye. Ve güzelce ince ince kıyıyorum. Pazılarımı hemen bir kaseye dolduruyorum ve onlar bir köşede beklerken ben çorbamın suyunu ekleyeceğim. Bütün suyunu koyduktan sonra direkt kestiğim pazıları yoğurtlu karışımın içerisine koyuyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum ve artık kapağını kapatıp ocağın üzerine bırakabilirim. Ara ara çorbayı açıp karıştırmayı ihmal etmeyin. Çok sık değil, 2-3 kere yapsanız yeterli. Ara ara kontrol ettiğimde görüyorum ki yaprakların renkleri iyice koyulaşmış, pişmeye başlamış. Artık bundan sonra kapağını kapatmayın ve şöyle bir iki taşım fokurdamasını bekleyebilirsiniz. Zaten totalde 15 dakika gibi bir sürede bu çorba kolaylıkla pişiyor. Hemen hazır olduktan sonra biraz tereyağı ve nane yakacağım üzerine. Çok çok yakışıyor. Şöyle nane ile tereyağını bir güzel kavurup biraz yaktıktan sonra hemen çorbamın üzerine ekleyebilirim. Çorbamı koydum. Üzerine yağını da döktüm. İnanılmaz lezzetli, mis gibi koktu. Böyle kıvamı da yoğun bir çorba oluyor. Bu mevsimde çok ideal bir çorba. Siz de mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.